Merhabalar, bu dersimizde e, nesne tabanlı programlamada soyutlama konusuna devam ediyoruz. E, küçük bir örneğimiz var. Hemen ardından da arayüz ve soyut sınıflar hakkında tekrardan konuşacağız. Aralarındaki farklardan bahsedeceğiz. Dilerseniz örneğimizden başlayalım. E, ekranda görmüş olduğunuz örnek e, bir şekil sınıfının abstract kodlarına aittir. E, Şekil isminde bir abstract sınıf oluşturulmuştur ve bu abstract sınıf içerisinde bir de abstract metot bulunmaktadır. E, soyut bir sınıf olduğu gibi içerisinde soyut da bir metodu bulunmakta. E, soyut sınıfın ismi şekil, soyut metodun içerisindeki de e, void olaraktan tanımlanmış bir metot yapısı ve ismi de çiz olarak belirtilmiş. Şimdi bu soyut sınıflardan iki tane e, sınıf oluşturuyoruz. Daire ve kare olacak şekilde. E, daire sınıfımız kimden extendsliyor? Şekil sınıfından extendsliyor. Uzantısı şekil sınıfından. E, şekil sınıfını kullanıyorsa, e, şekil sınıfı da bir abstract class'sa ne yapmamız lazım? İçerisindeki abstract metodunu ezmemiz lazım. Yani içerisine bilgi vermemiz lazım. Nedir? O da işte ekrana herhangi bir şey yazılması veya herhangi bir hesaplama işlemi de yapabilirsiniz bunun için. Bunu tamamladıktan sonra hemen e, kare diye bir sınıf oluşturmuşuz. Yine kare sınıfımız uzantısı nedir? Şekil sınıfından gelmektedir. E, yine abstract metodumu ezmem lazım. İçerisine bilgiler girmem lazım. Onda da nedir? Yine ekrana isterseniz bir mesaj yazdırabilirsiniz veya içerisine bir hesaplama yaptırabilirsiniz. Ardından e, bu abstract sınıfı ve bundan uzantı olmuş, kalıntımla uzantı olmuş sınıfları kullanabileceğim bir ana sınıf oluşturuyorum. Soyut sınıflar test diyerekten ana sınıfımın ismini belirliyorum. Hemen ardından void main, yani esas fonksiyonumuzda ne yapıyoruz? Kodlarımızı çağırıyoruz. E, soyut sınıflarımı çağırabilmem için ne yapmam lazım? Öncelikle soyut sınıfımın ismi, yani şeklin ismini vermem lazım. Ve e, içerisinden bir örnek oluşturabilmem için de soyut sınıfı kullanan sınıflardan birer nesne oluşturmam lazım. Bu durumda nedir? Kare sınıfından bir nesne oluşturuyorum. Ancak kare sınıfı da nereden geliyor? Şekil sınıfından geliyor. Yine aynı şekilde daire sınıfından daire isminde bir nesne oluşturuyorum. New anahtar kelimesiyle. Yine nerede e, daire sınıfı? Şekil sınıfından örneklenmiş bir şekilde. Peki kare nokta çiz dediğimde, yani kare sınıfından almış olduğum örnekle e, kare nokta çiz dediğimde metot ismi geldiğinde ne yapacak? Ekrana kare çiziliyor şeklinde bir mesaj gelecek. Yine aynı şekilde daire sınıfından almış olduğum nesne ile Ne yapmış olacağım? Nokta ifadesini koyduğumda içerisindeki metot ve değişkenleri kullanabileceğim. Yine daire nokta çiz diyerekten ekrana ne yapmış olur? E, daire çiziliyor şeklinde bir ifade vermiş olur. Bu aşağıdaki de projemizin görüntüsü. Her birini ayrı ayrı oluşturup ayrı ayrı çağıracağız. Yine abstractların e, şekilleri değişikti fark ederseniz önceki örneklerimizde de. E, dilerseniz kodlarımıza başlayalım. Hemen yan tarafa aldım kodumu. Yeni, öncelikle yeni bir proje oluşturuyorum. Düzen nesne sıfır beş diyelim. Öncekileriyle eş gitsin ismi. Projemi oluşturduktan sonra sınıf ismini vereceğim. Bir, bir bakalım öncekilerine nasıl oluşturmuşuz. Düzen nesne sıfır dört giri şeklinde. İçerisine hemen bir paket oluşturuyorum. Ee, paket ismi bir tane örnek yapacağız. Değiştirmeye gerek yok. İçerisine hemen sınıfımı oluşturmaya başlayayım. Ee, hemen bir class çekiyorum ve class'ın ismini ne yapacaktım? Şekil olarak belirtecektim. Herhangi bir public void main kullanmayacağım. O yüzden finish diyorum. Hemen geliyorum şuradan public ifadesini abstract olarak değiştiriyorum. Evet, abstract class şekil şeklinde değiştirdim. Şimdi içerisinde bir e, metodum olsun. Public abstract void çiz şeklinde bir metot oluşturdum. Bakın, abstract bir class oluşturdum ve abstract bir metot oluşturdum. Abstract metodu oluşturduğumda ne yapıyorduk? Şu şekilde hani parantezlerimizi açmıyorduk. İçerisini doldurmuyorduk. Ne yapıyorduk? Noktalı virgül koyaraktan daha sonrasında e, diğer sınıflar tarafından e, ezilmesini belirtiyorduk. Şimdi şekil sınıfımı oluşturdum. Bakın, abstract sınıfının e, ikonu ne şekilde çıkıyor? E, A harfi çıkıyor ve de bir mavi üçgen çıkıyor. Şuradakiler gibi. Sunumumuzda olduğu gibi. Şuradan yeni bir sınıf oluşturuyorum.
İsmini verelim. Neydi? Şekil sınıfından kimleri uzantı olarak alacaktık? Daire ve kare sınıflarını alacaktık. Daire oluşturalım. Yine herhangi bir e, public static void main seçmiyorum. Public class e, daire şeklinde karşıma gelmiş oldu. Hemen şekil sınıfından ne yapmayı unutmuyoruz? Uzantısını almayı unutmuyoruz. Aynı şekilde olacak isimler. E, public class extend daire extends şekil şeklinde verdik. Bakın şu an hani burada e, ezmen gereken metodun olduğunu size bildiriyor. Ne yapıyorduk? İster burayı tıklayaraktan içerisinde dolduruyoruz, ister de hani kendimiz yazıyorduk. Kendimiz yazalım. Public void çiz metodunu çağırıyorum. Parantezimi açıyorum. Metodun içerisine system out println şeklinde basit bir şekilde ekrana yazı yazdırıyorum. Daire çiziliyor şeklinde bir mesaj verdim. Gelelim diğer e, sınıfımızı oluşturmaya. New class. Bu sefer kare sınıfını oluşturuyorum. Yine herhangi bir şey seçmeden açıyorum. Kareyi hemen extends ile şekil sınıfından ne yapıyorum? Eklemiş oluyorum. Bu sefer yine metodumu public void çiz şeklinde oluşturuyorum. Yine ekrana system out println'le ekrana mesajımızı yazdıralım. Kare çiziliyor şeklinde. Daire çiziliyor. Şurada. Daire çiziliyor ve kare çiziliyor şeklinde ne yapmış olduk? Metotlarımızı oluşturmuş olduk. Ne yapalım? Şimdi e, abstract sınıfımız var. Onlardan extend edilmiş daire ve kare sınıfımız var. Bir de ne yapalım? O sınıf ve metotları kullanabileceğim yerler oluşturalım. Şu şekilde ekranımı bölmek istiyorum. Daha rahat görebilelim diye. Evet, yukarıda uzantısı elde edilmiş sınıflar var. Aşağıda da abstract sınıfımız var. E, paketimin üzerine yeni bir class açıyorum.
Soyut sınıflar, test ya da ana sınıfta diyebilirsiniz, fark etmez. İsmini veriyorum. Public static void main'im olsun. Çalıştırdığımda hemen karşıma gelsin. Onu da hemen aşağıya şu şekilde atıyorum. Rahat bir şekilde görelim diye. Şimdi nesne oluşturacağım. Ne yapacağım? Kare sınıfından bir nesne oluşturayım öncelikle. Ee, nasıl bir isim verelim? Kare diye olsun nesnemin ismi. Kare sınıfından olacak. Peki ben bunu nereden soyutlayacağım? Şekil sınıfından soyutlayacağım. Buraya kadar tamam. Önceki uygulamalardan da hatırlıyorsun. Şimdi kareye tıkladığım zaman bakın, e, kareden sonra nokta koyduğumda bakın ne yapıyor? Size abstract sınıfında olan bir metot olduğunu gösteriyor. Hemen yukarıda A harfiyle. Ne yapıyorum? Başka herhangi bir benim belirlemiş olduğum metot var mı? Geri kalan her şey object sınıfından standart gelen metotlar. Ne yapıyorum? Çizi seçiyorum. Çalıştıralım. Bakın kare çiziliyor şeklinde ne yapmış oldu? Sonucu hemen yan tarafa gelmiş oldu. Devam edelim. Ee, bu sefer daire sınıfından bir nesne oluşturalım. Ne yapıyorum? Nesnemin ismi new anahtar kelimem. Nereden oluşturacaksam değişken ismimi onun ismini veriyorum. Daire sınıfından. Abstract sınıfım nedir? Nereden alacak örneği? Şekil sınıfından diyerekten cümlemi eklemiş oldum. Yine aynı şekilde daire değişkenimi ne yapıyorum? Bakın nokta koyduğumda yine içerisinde ne var ne yoksa bana gösteriyor. Abstract'lığı işaretlenmiş bir adet çiz metodum var. Hemen onu ekliyorum. Yine projemi çalıştırdığımda hemen kare çiziliyor ifadesinin hemen altında bir de daire çiziliyor şeklinde bir yazı gelmiş olacak. Evet, abstract e, sınıflar böyle. Abstractlarla ilgili örneklerimiz bu şekilde. Dediğim gibi ister e, yazı yazdırın, ister içerisinde parametre kullanın, ister sınıfın veya metodun içerisinde değişken kullanın. Tamamen hani e, kullanıcının yapacağı işe bağlı. Sonrasında kullanacağınız, extend edeceğiniz sınıflarda da ne yapacaksınız? Bu metotları veya işte e, değişkenler varsa onları override ederek, yani ezerekten içerisinin bilgisi, bilgiyi değiştirerekten kullanabilirsiniz. Peki gelelim Arasındaki farklardan da bahsedelim tekrardan. Genel bir tekrar yapmış olalım çünkü hani ikisi de arasında hani e, karışıklıklar olabiliyor. Şöyle ekranımı biraz büyütüyorum. Evet, arayüzler ve e, abstract class'lar. Şimdiye kadar bunlardan bahsetmiştik. Peki nelerdi? Bunlardan tekrar bir özetleyelim. Arayüzlerde çoklu miras mümkündür. Bir sınıf birden fazla arayüzü gerçekleştirebilir. Çoklu mirastan kastımız neydi? Hani bir sınıfı başka sınıflarda kullanabiliyordu. Bunlardan kendi özelliklerini, değişkenlerini, metotlarını yine aynı şekilde ne yapıyordu? Alt sınıflara miras vererekten çalışma mantığını geliştirebiliyordu. Peki soyut sınıflarda çoklu miras mümkün değildir. Ve Java dilinde bir sınıf sadece bir sınıftan miras alabilir. Abstractlarda kendine özgü bir çalışması vardı. Bir sınıf sadece bir sınıftan miras alabiliyordu. Arayüzlerde gerçekleştirmesi için e, implements kelimesi kullanıyorduk. Soyutlarda da extends kelimesi kullanıyoruz. Bu da miras alabilmek için de bu farkı da biliyoruz. Üçüncü maddemizde arayüzlerdeki tüm metotlar hali hazırda soyut ve public erişim belirticine sahiptir. Ayrıca abstract veya public kelimelerini deklare etmenize gerek yoktur demişiz. Ee, burada ne yapıyorduk? Abstract ve hani public kelimelerimizi eklemiyorduk arayüzlerde. Ne yapıyorduk? Sadece soyut ve public erişim belirticine sahip olan her şeyi çalıştırabiliyorduk. Peki soyut sınıflarda bu nasıldı? Dizayn gereksinimlerinize göre metotlara public ve abstract değerlerini kendiniz veriyordunuz. Ne yapıyorduk? Public sınıfsa işte başına abstract koyuyorduk. Eğer abstract sınıf yapacaksak veya metodumuz nedir? Abstract metotsa abstract anahtar kelimesini illaki belirtmemiz gerekiyordu. Ee, devam edelim. Çünkü soyut sınıflardaki tüm metotlar soyut olmak veya public erişim belirticine sahip olmak zorunda değildir şeklinde ifadeyi tamamlamış. Dördüncü maddemize gelelim. Arayüzler içermez. Bu sınıflarda sadece metot şablonları yer alır. Adı üstünde arayüz bir e, sınıf arasında bir arayüz olacağı için hani içerisinde kodlar barınmıyor. Ne yapıyor? Sadece e, metotların ismine, belirteçlerine göre yazılacak ve yazılması gereken kodlar bulunuyordu. Hani e, parantezler arasındaki akış burada yoktu. Soyut sınıflarda soyut olmayan metotlar için uygulama kodu yazabilirsiniz. Yani ne yapıyorduk? Soyut sınıflarda soyut sınıflarda herhangi bir metot ismi yazmıyorduk. Kalkıyorduk. Ee, yine ezme mantığıyla, override mantığıyla kodumuzun içerisini değiştirebiliyorduk.
Arayüzlerdeki tüm metotlar o arayüzü gerçekleştiren sınıflar tarafından gereksiz kılınarak override uygulanmalıdır. Override e, olayımızdan sık sık bahsettik. Ne yapıyorduk? Metotların içerilerini değiştirebiliyorduk. Yine aynı şekilde soyut sınıflardan miras alan sınıflar sadece soyut sınıftaki soyut metotlar için gerçekleştirilen kodu yazmalıdır. Devam edelim. Arayüzlerdeki tanımlanan bütün değişkenler default olarak public, static ve final türüne sahiptir. Evet, hani her defasında bunu zaten e, kullanıyoruz. Yine aynı şekilde soyut sınıflardaki değişkenler sadece ihtiyaç duyulduğunda public, static ve final olarak tanımlanmaktadır. Burada sadece ihtiyaç duyulduğunda, interface'lerde ise hani default değerleri o şekilde kullanılıyor. Ee, diğer bir maddemiz arayüzler structure'lar içermiyordu. Evet, abstract metotlarda ne yapıyorduk? Yapıcı metotlar içerebiliyorduk, kullanabiliyorduk, değiştirebiliyorduk içeriğini. Ee, son maddemizde arayüzlerdeki metotlar e, statik olamaz. Hemen ardından e, abstract'ta ise soyut sınıflarda soyut olmayan metotlar statik olarak tanımlanabilir şeklinde de bize hatırlatıcı bir e, madde koymuşlar. Evet. Arayüzler ve soyut sınıflar arasındaki farklar bunlar. Ee, çok fazla karıştırılabiliyor. O yüzden hani bol bol örnek yapmanızda fayda var. İnternette de bir sürü örnek var. O örnekleri de inceleyebilirsiniz. Hadi sadece hani sınıfların oluşumu değil, aynı zamanda şuradaki nesne oluşumlarına da, referansları da e, dikkat etmeniz lazım. E, karışıklığa gelmemesi için. Bunu da hani sık sık uygulama yaparak atlayabilirsiniz. Hani karıştırmamak için mutlaka uygulamayı yapın derim. Ee, gelecek dersimizde artık kalıtım konusuna geçeceğiz. Kalıtım konusundan sonra da polimorfizm, çok biçimlilik konularından bahsedip dönemin konularını bitirmiş olacağız. Hepinize başarılar dilerim. İyi çalışmalar.